Hayatta neyle karşılaşırsan karşılaş, dimdik duracaksın. Korkmuyorum lan. O zaman ölürsün. Saldırsana lan. Saldırsana. Sen acayip pis dövüyorsun bunu. O ne ya? Ne mavi şeytanı Terminatör Junior. Ne diyorsun oğlum ya? Sen falçatayı tanımıyorsun değil mi? O ne ya? Bu yaratığı o kokuyu aldıktan sonra gördük. Dikilen Pitbull korkusuzdu. Benim adım Terminatör kardeş. Arenalar Fatih. Deme ya öyle kardeş. Belki zamanla açılır. Ben böyle kapalı alana gelemiyorum. Dışarı çıkalım mı? Olur kardeş, olur. Zaten korkusuz eğitimini başarıyla geçti. Ya bitti mi? Korkusuz eğitimin var mı? Evet kardeş. Benim verdiğim eğitim bu kadar. Artık korkusuz ve güçlü bir hayvansın. O ne? Sağ ol kardeş, sağ ol. Junior gel. Bir sonraki durağımıza gitme vakti.